Evet arkadaşlar, bir önceki bölümde oyun direkt kapandığı için zaten az da gördünüz. Direkt ben kaydı kapattım çıkış yapmadan. Oyunda böyle bir hatalar da oluyor. Oyun açınca da böyle bir şey çıktı. Bakalım ne olacak. Bekliyoruz. Bir önceki bölümde kısa kaldı. 5-6 bölümlük. Şimdi ne yapacağız? Şimdi biz buraya geldik. Niye geldik? Heh, çıktık şükür. Bir mekana doğru bir ilerleyelim hızlıca. Dördüncü bölümdeyiz. Birinci bölüm istemsizce oyun kendi kapandığı için hızlıca kapattım. O bölüm öyle olsun. Bu bölümde böyle devam edeceğiz arkadaşlar. Artık oyun kapanmaz tabii ki. Bu arkasını döndüğünde giriş yapacağım. Hop. Güzel. Şöyle bir al bunu. Bunu al. Güzeldi. Bunu da vurduk. Güzel. Şuradan çıkalım. Güzel. Şöyle çıktık. Şuradan şuraya. Güzel. Onu vurduk. Birazcık yel aldık. Öldürmez.
Onu da vurduk. Bunu da al. Buradan şöyle geçip girelim. İyi, tek yerde doğmadık. Bunu da al. Bu su şişe kadar baş belası görmedim ya. Selamünaleyküm, gelin. Aa. Yani fena bir oyun değil aslında ama yani bir şey eksik yapmışlar. Şimdi sisteme girip vuralım. Güzel. Bir iki vuruşu direkt ölmeyi güzel. Buraya kadar çizmeseydik iyiydi ama en azından kurtulduk. 4000 puanımız var. 1000 puan kaldı sonra daha. Bunu nasıl kullandığını hiç bilmiyorum. Alıyoruz ama niye aldık hiç bilmiyorum. Bu lanet yer. Güzelce bunu da aldık. Sudan geçiş yok. Bakın arkadaşlar, ben buradan tırmanamıyorum. Öleceğiz yani, yapacak bir şey yok ki. Bunu da oyun şirketi düşünmemiş veya ben bulamadım. Haftaya arkadaşlar büyük ihtimalle yani her hafta gelecek diye tahmin ediyorum. Planlamayı ayarladım ama tabii ki tam olarak ne zaman yayınlanacağını bilmiyorum. Her hafta mı yayınlanacak, 2 haftada bir mi? Bir sonraki bölüm yani Nonguz'un finali olmuş olacak ve bir 5 bölümlük oynanış videosu çekmiş olduk. Olacağız yani bir sonraki bölümle birlikte. Gelin. Hey yo, gelin. Hop. Buradayım, gelin. Hop. Seni de aldık. Hey yo. Sıkıntı yok.
Bakın buradayım. Alın. Sen de gel. Al. Al. Seni de aldık. Vurunca keşke canlar yenilenme gibi bir şey olsa. Hayır. Gel gel gel. Bak buradayım. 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 Seni vuracağım. Bu arada puan bize puan veriyorsa başka bir şey mi veriyor anlamış değilim. Şuradan bir geç. Şunu da vur. Galiba vurdu birazcık ama olsun. Ne olacak? Attı attı patladı. Bu bizi hiç etkilemez. Bekleyelim birazcık. Canım gitmesin. Hop. Seni de bir vur. Buna bize her öldüğümüz kişi can veriyor. Yani yanlış hatırlamıyorsam, bilmiyorsam öyle. Bunu da al. Bunu da al. Galiba canı verdi. Sudan bir geçiş galiba yok. Aşağıdan gideceğiz. Galiba bir aşağıdan geçişimiz var. Dur bir buradan geri gelmiştik. Koşturalım şöyle. Şu ekmeği al. Bunu biz geldik ya da önüne gelmiş ya bizim burasıydı. Bunu mu almayı unuttuk. Şöyle bir geçiş yap. Bize bir şey verdi ama ne verdi anlayamadım. Buradan geçiş yaptık. Bir de sol tarafa bir bakalım. Şunu da al. Bize ödül verdi.
Şuradan geçiş yok. Heh, yukarıdaymış kapı. Şimdi fark ettim. Geçelim. Nereden çıkacağız? Onu anlayamadım. Şuna bir vur artık. Bir can vermediği takdirde öldük. Bir can vermediği takdirde öldük. Bir şuradan bir geçiş yapalım. Ama yani ölmeme çok az kaldı. Şöyle geçelim. Bunun arkasını dönsünler. Sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Şundan sonra vur. Derken öldük. Final arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Final bölümünde görüşürüz.